Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle yeni bir video çekiyorum. Ve Cici Bici. Cici Bici ile yeni bir video çekmek istedim. Yeni değil, ilk videom. 39 tane Cici Bicim var. Bir tek şuradakinin pumpunu düşmüştü. Ha, şurada var ama ha, şurada yok. Ve bazen adını bilmiyorum. O yüzden çok üzgünüm. Şimdi başlayabilirim. Bunun adını herhalde Spirella diyorlardı ama çok emin değilim. Ve yaygın. Şunu bilmiyorum adını. Ne olduğunu da bilmiyorum. Bu çok nadir. Bu da çok nadir ama ikisinin adını da bilmiyorum. Bu yaygın, adını bilmiyorum. Şu koltuk adını bilmiyorum ama yaygın. Şu nadir ama adını bilmiyorum. Şuna cızır sosis diyorlar. Yaygın. Yok, nadir. Pardon, bu da nadir. Bu da nadir ama adını bilmiyorum. Şimdi bir tanesini bitirdik şeyden. Şimdi buraya geçelim. Bu adını bilmiyorum ama yaygın. Şu da yaygın, adını bilmiyorum. Şu da yaygın, adını bilmiyorum. Ay yok pardon, yaygın olduğunu bilmiyorum ne olduğunu. Şu çok nadir, adını bilmiyorum. Bu da çok nadir, adını bilmiyorum. Bu da çok nadir, adını bilmiyorum. Şu da adını unuttum. Ama çok nadir. Bu da çok nadir, adını bilmiyorum. Şu da çok nadir ama adını bilmiyorum. Şunun adını herhalde biliyordum ama unuttum. Ama çok nadir. Bunlar da çok nadir ama hiçbirinin adını bilmiyorum. Şunun çok nadir olduğunu bilmiyorum. Ve şimdi buraya. Bunun adını zır zır telefon diyorlar. Nadir. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Adını da bilmiyorum. Şu yaygın, adını bilmiyorum. Şu nadir herhalde. Ama emin değilim. Şunu bilmiyorum. Şunların ikisi yaygın. Yaygın. Ama adını bilmiyorum. Şunlar da yaygın ama adını bilmiyorum. Şunlar da yaygın ama adını bilmiyorum. Şunlar çok nadir ama adını bilmiyorum. Bunların adını da bilmiyorum ama bunlar da nadir. Evet arkadaşlar, videomu bitirdim. İnşallah beğenmişsinizdir. Ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.